Kanalım Yalın Hayat'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şahane bir anne kurabiyesi yapacağız. Tıpkı çocukluğumuzdaki gibi. Karaca Multichef 1400 Watt ile yapacağız bunu. Aynı zamanda makinenin de kurabiye hamurunu yoğurmadaki performansını görmüş olacağız. Kesinlikle bu kurabiyeyi denemenizi öneririm arkadaşlar. Karaca Multichef 1400 Watt cihazıyla biz sucuk yaptık, kıyma çektik ve birçok yerde kullandım. Bazı kullandığım alanların videolarını henüz çekemedim. Ama zamanla inşallah onları da tamamlarım. Kesinlikle kullanmanızı öneririm. Eğer döküm makine düşünmüyorsanız ben oldukça memnunum bu cihazdan. Hemen tarifime geçiyorum. 200 gram oda ısısında tereyağım var. 2 tane yumurta, 3 yemek kaşığı yoğurdum var. 1 su bardağı da şeker ilavesi yapıyorum. Ve 2 tane portakalın rendesini aldım, kabuklarını rendeledim ve suyunu sıkacağım. Cihaza eklediğim malzemeleri bir güzel karıştıracağım. Yarım çay bardağı da portakal suyunu şöyle bir kenara alıyorum. Haznedeki malzemeleri karıştırıyorum. Ardından portakal suyu ilavemi yapıyorum. Portakal kabuklarımı ekliyorum.
Burada minik minik un ilavesi yapıyorum cihazın performansını görebilmeniz açısından. Geri kalan unlarımı ilave edeceğim. Lütfen unu kontrollü ilave ediniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve videoların altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sevdiklerinizle videomu paylaşabilirsiniz. Vereceğiniz destekler benim için çok kıymetli. Videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olursunuz. Bir silme tatlı kaşığı karbonat ve geri kalan unlarımı da ilave ettikten sonra toplamda 5 su bardağı un kullandım. Ekledikten sonra tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurma işlemim bittikten sonra böyle bir iki elimle de yoğurduktan sonra kıvam aldı ve bu şekilde olacak kıvamı. Cevizden büyük toplar yapıyorum ve şekere bulayıp tepsime diziyorum. 180 derece ısıtılmış fırında pişirdim. 21 tane kurabiyem oldu. İsterseniz daha büyük veya daha küçük de yapabilirsiniz. Bu tercihe bağlı. Kurabiyeler fırına gidiyor. Çok güzel piştiler. Mutfağımın içi şahane koktu. Mis gibi portakal kokusu yayıldı evin her yerine. Servis tabağıma alıyorum.
Bakar mısınız? Tıpkı çocukluğumuzdaki gibi hiçbir kurabiye bu kurabiyenin yerini tutamaz, kesinlikle iddia ediyorum. Çünkü çocukken yerdik bu kurabiyeyi ve tadı hala damağımızda. Kesinlikle yapmanızı öneririm. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.